Bugün konuğumuz Suzuki S-Cross. S-Cross'un yeni nesli Türkiye'de satışa sunulmaya hazır. Hemen fiyatlardan bahsetmek isterdim ama fiyat seviyelerini şu anda bilmiyorum ben. Çünkü basın toplantısı birazdan yapılacak. Ben ondan öncesinde çekim yapıyorum burada. Şu anda ekrana geliyor olur. Fiyatları almış olurum çünkü tabii ki bu videoyu yayınlamadan önce siz de o fiyatlara göre karar verirsiniz. Eğer bu fiyatlar size mantıklı göründüyse o zaman konumuza devam edebiliriz. S-Cross'ta sizi tanıştırayım. Bu bir tanışma videosu olacak. Şu anda lansmandayım. İğneada taraflarında bir yerlerdeyim. Bir ormanın içerisindeyim. Çok da güzel bir ormanın içerisindeyim. Şöyle size birazcık göstermeye çalışayım ormanı. Görüyorsunuz cıvıl cıvıl kuş sesleri vesaire. Gerçekten de hoş bir yer. Bu ormanın içerisinde sizi S-Cross'ta tanıştırmaya çalışacağım. Dediğim gibi temel bilgileri size aktarmaya çalışacağım. Sonra İstanbul'da inceleme için aldığımda tabii ki daha geniş bir şekilde size anlatırım neler var neler yok. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım ve hemen başlayalım. Tamamen yeni S-Cross nesliyle tanışma vakti. Aslına bakarsanız otomobilin boyutları çok fazla değişmemiş. 4 metre 30 santim boyu ve 2 metre 60 santimde aks mesafesi var. Selefi ile birebir aynı bu değerler açısından baktığınızda ki bu değerler S-Cross'u küçük SUV sınıfına dahil ediyor. Bunun dışında Suzuki Vitara ile de aslına bakarsanız oldukça yakın diyebiliriz bu açıdan baktığınızda. Niye iki tane model var aynı sınıfta diye soracak olursanız birincisi tabii ki Suzuki bu tarz araçlar üzerinde uzmanlığını konuşturmuş bugüne kadar bir marka. Ciddi satış başarılarına erişmiş durumda. Özellikle şehir SUV'ları, şehir arazi araçları konusunda ya da şehirde hareket edecek dört tekerlekten çekişli araçlar konusunda uzmanlığı var ve ciddi de bir müşteri kitlesi var. O müşteri kitlesini daha farklı seçeneklerle beslemek istiyor. İkincisi de S-Cross biraz daha Avrupa zevklerine göre tasarlanmış bir otomobil. Vitara ise daha küresel beklentileri karşılamak için tasarlanmış bir otomobil. İkisi arasındaki temel farklar bu şekilde belki de dillendirilebilir. Biraz da seçkin bir versiyon diyelim S-Cross için Vitara'ya göre kıyaslayacak olursak, Vitara ile kıyaslayacak olursak. Neler var elimizde? Tasarım gördüğünüz gibi ciddi bir şekilde değiştirilmiş hem dışarıda hem içeride. Burun tasarımı özellikle çok güçlü. Şöyle biraz yandan göstermeye çalışayım size. Gördüğünüz gibi oldukça küt bir burun tasarımı var. Bu tasarım son dönemde pek çok farklı marka tarafından tercih ediliyor. Bunun iki tane nedeni var. Birincisi yaya koruma normlarına uyum sağlayabilmek. Böylece yayaların kaputtaki yumuşak bölgelerle temas etmesi sağlanmaya çalışıyor. Daha nispeten daha hafif yaralanmalarla bu kötü buluşmaların atlatılması sağlanmaya çalışıyor. İkinci neden tabii ki SUV görünümün güçlenmesi. SUV görünüm böyle küt burun tasarımlarıyla daha belirgin hale geliyor demek ki. Ve bütün tasarımcılar da bu tarz bir yol takip ediyor. Otomobilin burun tasarımı diğer Suzuki modellerinden bayağı bir farklı. Farlar sanki iki katlıymış gibi ama aslında tek katlılar. Şurada şu anda yanan gündüz farlar. Aslında bunlar park lambaları. Park lambalarını açık bıraktım aracın görebilin diye. Onların hemen altında normal farlar bulunuyor ve ikisini ayıran da bir krom çubuk var ve bu krom çubuk da aracın boydan boya burun tasarımını geçiyor. Bu sayede ikiye bölünmüş far tasarımına benzetilebilir belki de. Far tasarımı, sinyaller şurada aşağıda ve sis lambaları da onun altında yer alıyor. Lake kaplamalı Piyano black denilen o parlak siyah kaplamaya sahip ızgara. Muhtemelen bu üst donanıma sahip versiyonudur. Şu anda donanımlar hakkında da çok zengin bilgiye sahip değilim. Bunların hepsini bir şekilde telafi edeceğim. Bilgileri aldıkça bu video içerisinde. Olmazsa geri kalanları İstanbul'da olacak. Şöyle hemen yan tarafını göstereyim otomobilin size. Gördüğünüz gibi yan tarafı da bir hayli değişmiş otomobilin. Artık daha arazi aracı gibi mi, SUV gibi mi artık her neyse. Crossover'dan SUV'a evrilmiş denilebilir belki. Tabii bu göreceli bir kavram, göreceli bir karar. Sonuçta herkese göre değişecektir. Bu araçta 17 inçlik jantlar var. Beklendiğinden daha küçük gözüküyorlar sanki. Ve tabii ki çamurluk korumaları da yine unutulmamış, atlanmamış bu tarz araçlar olmazsa olmazı malum. Arka tarafa şöyle hemen geçelim. Arkada bir sürpriz bekliyor bizi. Bugün sabah şöyle bir hikaye anlatayım size <laughs> tüm samimiyetimle. Bugün sabah 7 civarında bir lansmana katılmak için Kanyon'a gittim. İstanbul'da bir alışveriş merkezi bilmeyenler için. Ve oraya giderken de birisinin Volkswagen Taigo test aracıyla geldiğini zannettim ama tam olarak da bu otomobilmiş aslına bakarsanız. Suzuki S-Cross'ları oraya yerleştiriyorlarmış. Erken bir saatti. Bütün hafta sonu bacağı kırık bir yavru kediyle uğraştım. Onun için çok fazla uyuyamadım. Vesaire vesaire. Kendi bahanelerim var ama evet, Volkswagen'in yeni SUV'larına benziyor diyebiliriz belki de arka tasarım için ki Volkswagen bayağı uzun zamandır kullanıyor. Biz daha yeni görsek de T-Cross'ta bayağı uzun zamandır buna benzer bir arka tasarım kullanılıyor. Otomobil otomobile benzer sonuç itibariyle. Bunun için yapacak bir şey yok tabii ki. Ne kadar önemlidir sizin için değildir bilmiyorum ama benim için pek hoş olmadı bir profesyonel <laughs> olarak bu otomobil Taigo ile karıştırmak. Her neyse, konumuza geri dönecek olursak gördüğünüz gibi bir siyah bant iki tane stop lambasını birbirine bağlıyor. Şu anda yine park lambaları yanıyor otomobilin. Park lambaları yanmazsa tamamen koyu renkli bu stop lambaları, böylece o siyah etki daha belirgin bir şekilde burada oluyor. Sol tarafta Suzuki yazısı, sağ tarafta da bol bol yazı var aslında bakarsanız. SX4 S-Cross Hybrid All Grip. SX4 vakti zamanında bu araçları ilk geliştirdiğinde Suzuki'nin kullandığı isim de S-Cross takısı. Sonradan geldi ve aslına bakarsanız model ismi gibi algılanır oldu. Hibrit, mild hibrit'ten geliyor. All Grip'te dört tekerlekten çekiş sistemini gösteriyor bu araçta da bulunan. Hemen şöyle bagajı da göstereyim. Hatırlatayım, 4 metre 30 santim boyu var otomobilin. Sınıfı için uzun bir otomobil denilebilir ya da sınıfın üst limitlerine yakın bir otomobil denilebilir. Burada da 430 litrelik bir bagaj hacmi var. Güzel bir hacim bu. Sınıfı için yine iyi bir değer. Ve şurada iki katlı bagaj zemini, bunu isterseniz altta da konumlandırabiliyorsunuz ya da böyle alt tarafı farklı bir yükleme alanı olarak kullanabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik tabii ki. Asimetrik katlanan sırtlıklar yardımıyla bagajı genişletebiliyorsunuz. Bagajın sağ tarafında ve sol tarafında iki tane küçük göz var. Şurada gördüğünüz gibi bir çakmak çıkışı bulunuyor. Buzluk takarsanız vesaire diye. Ve bir Japon otomobili geleneği, hepsinde değil ama bazılarında <laughs> oluyor bu. Arka Bagaj aydınlatması için bir anahtar. Bu güzel bir donanım çünkü bu anahtarlar, daha doğrusu bu ışıkların mandalları bozulur ve bu ışığın açık kaldığını fark etmezsiniz. Bu da akünüzü bitirir. O nedenle mesela Mazda'larda da bulunabilir böyle bir donanım. Siz yakmadığınız sürece yani bu yanık kalmayacaktır. Öbür taraftan bu kendi kendine kapanmıyor tabii ki. Sizin kapatmayı unutmamanız da gerekiyor. Bunun hem artısı var hem de eksisi var. Ve yine benzer bir şekilde şu tarafta da bir saklama alanı bulunuyor. Burada da bir köpek maması varmış. Keşke bunu daha önce görmüş olsam. Çünkü yolda bir sürü yavru köpek vardı. Onlara verirdim, en azından bir tanesinin karnı doyardı. Hemen şu bagaj kapağını kapatalım. Arka koltuğu da göstereyim size. 2 metre 60 santimlik aks mesafesi zaten bu sınıfın artık neredeyse standardı gibi. Bütün modeller buradaki, bu sınıftaki 3 aşağı 5 yukarı bu civarda aks mesafesiyle birlikte geliyor. Baş mesafesi çok iyi. Bu araçta bir cam tavan bulunmuyor tabii, sunroof vesaire bulunmuyor. Onun da faydası var tabii ki. Diz mesafesi makul. Bu konularda Vitara'ya çok yakın. Sınıfındaki rakipleriyle rekabette oldukça rahat olacaktır. Burada bir havalandırma çıkışı vesaire bulunmuyor ama şöyle bir kol dayanağı bulunuyor. Gördüğünüz gibi iki tane bardaklığı bulunuyor. Kapı içlerinde cepler var vesaireler var. Şöyle hemen kokpitini de size göstereyim. Araç şu anda marşta bekliyor. Gördüğünüz gibi büyük bir ekran var ortada. Bu ekranda kablosuz Apple CarPlay kullanabiliyorsunuz. Güzel bir özellik pek tabii ki. Çift bölgeli otomatik klima var. Analog bir gösterge tablosu var. Genel malzeme kalitesi şu orta bölüm için gayet güzel. Mesela kapı içlerinde yine öyle çok da parlak değil malzemeler. Oralarda belki biraz daha özenli olmasını bekleyebilirdiniz. Genel olarak kullanışlı bir kokpit. Büyük düğmeleri var. Bazı köhne özellikleri de var. Mesela yol bilgisayarı verileri için gösterge tablosundaki yol bilgisayarı verileri için şu arkadaki düğmeyi kullanmanız gerekiyor. Şurada gördüğünüz düğmeleri kullanmanız gerekiyor. Direksiyon üzerinde bir sürü düğme var ama yol bilgisayarı düğmeleri için yer kalmamış orada. Keşke onlar da normal olsaydı ama Suzuki gibi markalarda böyle şeyleri kabul etmek gerekiyor. Yani yol bilgisayarı verileri sık kullanılıyor. Buna bir bahane uyduramayacağım, polyanacılık yapamayacağım. Keşke daha normal, daha makul olsaydı. Durumlar böyle. 360 derece kamerası var bu arada. Güzel bir animasyonu var mesela başlarken aracın etrafını gösteriyor. Instagram'da yayınladım mı denir, ne denir ona? Bir video yayınladım. Orada göstermeye çalıştım. Şimdi de göstereyim size. Güzel bir özellik, çok hoş bir özellik aslında. Şuradaki kamera düğmesine bastığınızda bir 360 derece animasyon dönüyor. Hatta şurada neden yapmıyorsam acaba? Yapayım size.
Şöyle bir animasyon dönüyor. Böylece aracın etrafını görebiliyorsunuz. Ne var ne yok. Bir engel var mı? Görebiliyorsunuz. Ve kamerada ondan sonra 360 derece görüntüyle devam ediyor böyle tepeden. Bunu farklı modlarda da kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi aracın mesela önünü gösteriyor. Önünden arkasına doğru biraz da alt tarafında kalan kısımlarını gösteriyor. Arazi sürüşlerinde mesela ilginç olabilir bu. Bunun dışında yine dışarıdan da görebiliyorsunuz ya da normal geri görüş kamerası olarak da kullanabiliyorsunuz. Hoş özellikler bunların hepsi, saklama alanları vesaireler. Onları artık İstanbul'daki incelemeye bırakayım. Birazcık süreyim otomobili ve donanımlar hakkında bilgi alayım o sırada. Bunları da size aktarayım. Şimdi Suzuki S-Cross'un direksiyonundayız. Hemen bazı güncellemeler yapayım. Arada öğrendiğim bazı bilgiler aktarayım size. Arka koltukların sırtlık eğim ayarı varmış. Demin fark etmemiştim. Belki biraz daha konforlu sürüşe imkan tanıyabilir. Bu sınıfta pek sık bulunan bir özellik değil. Güzel bir özellik tabii ki. Bunun dışında yol bilgisayarı verilerini bilgi eğlence sistemi üzerinden de kontrol edebiliyor musunuz? Biraz önce malumunuz burada polyanacılık yapmamaya çalışıyordum. Belki bu bir çözüm olarak gösterilebilir. Buradaki çubuğu kullanmak yerine yol bilgisayarı verilerini burada izlemek. Çünkü ben buraya gelirken yol takip etmeye çalışıyordum ve Apple CarPlay'i kullandım sürekli olarak ve normal bilgi eğlence sisteminin ekranına bakmamıştım o arada. Bunun dışında SX4 ismi bagajda biraz önce gördüğünüz SX4 ismi olmayacakmış otomobilde. Avrupa'da zaten kullanılmıyor. Türkiye'deki otomobillerde de olmayacakmış. Sadece bu araçlar ön üretim ya da erken üretim oldukları için SX4 logolarıyla birlikte gelmiş. Sonraki gelen araçlarda SX4 adı olmayacakmış. Sadece S-Cross olarak anılacakmış. Böylece de bu konuya da açıklık getirmiş olabiliriz. Bunun dışında fiyatlar konusu. Biraz önce siz fiyatları gördünüz. Şimdi tekrar görüyorsunuzdur ekranda zaten. Bu fiyatları değerlendirirken de donanımlarla birlikte belki de değerlendirmek lazım. Çünkü S-Cross'un gerçek bir baz donanımı yok gibi. Ne demektir bu? Standart olarak iki tane versiyon var. İki tane donanım versiyonu var. Standart olarak gelen, yani en düşük fiyatlı olarak gelen S-Cross'larda dahi 7 tane hava yastığı, diz hava yastığı ile birlikte ön, yan ve perde hava yastıkları standart olarak geliyor. Bunun dışında tam bir aktif güvenlik donanım paketi yine bu donanım seviyesiyle birlikte dahi standart olarak geliyor. Otomatik fren yapabilen çarpışma önleme sistemi, kör açı algılama sistemi, şerit takip sistemi, aktif şerit takip sistemi. Bunların hepsi standart olarak geliyor. Üstüne konfor ekipmanları var. Çift bölgeli otomatik klima ve adaptif hız sabitleme sistemi, dur kalk yardımcılığı üstelik de adaptif hız sabitleme sistemi yine standart olarak geliyor. Yani baz fiyat olarak görünen Fiyat seviyesi aslına bakarsanız rakiplerin herhalde orta donanım seviyesine denk gelecek bir fiyat seviyesidir. Bunu böyle betimlemek daha iyi olabilir. Rekabette böyle bakmak biraz daha iyi olabilir. Bunun dışında ürün gamının diğer detaylarını hemen geri dönelim. Aslına bakarsanız isterseniz önden çekiş, isterseniz dört tekerlekten çekişte alabiliyorsunuz. İki tane de donanım seçeneği var. 6-7 tane de renk seçeneği var. Bütün ürün gamı bundan ibaret. 3 aşağı 5 yukarı. İki donanım seçeneğinin dış görünüşleri arasındaki tek farklılık aslında 17 inçlik aynı jantların üst donanım seviyesinde çift renkli olması, siyah detayları olması. Bazı donanımda normal alüminyum rengiyle birlikte geliyor olması. Bunun dışında da üst donanım seviyesinde buradaki 9 inçlik ekran var. Bazı donanımda 7 inçlik ekran var. Üst donanımda 9 inçlik ekran var. 360 derece kamera var. Birkaç tane teknolojik donanım var. Kablosuz Apple CarPlay mesela sadece üst donanımdaki bu 9 inçlik bilgi eğlence sistemi ekranıyla birlikte geliyor. Standart versiyonda Apple CarPlay ve Android Auto kabloyla bağlanarak çalışıyor. Bu arada Android Auto da kabloyla bağlanarak çalışıyormuş. Sadece Apple CarPlay kablosuz olarak çalışıyormuş. Durumlar böyle ürün gamıyla ilgili olarak motor seçeneği değil tabii, güç kaynağı diyelim. Çünkü bir tane sadece motorla satın alabiliyorsunuz. 1.4 litrelik Booster Jet motor mild hibrit olarak geliyor. Bunu size Vitara'da anlatmıştım detaylı bir şekilde. O videoyu izlerseniz daha iyi olur. Daha geniş bir bilgiyi oradan alabilirsiniz ya da İstanbul'da S-Cross'u benim konuk etmemi bekleyebilirsiniz. Orada size detaylarını tekrar veririm. Bu mild hibrit sistemin. Mild hibrit sistemle birlikte 129 beygire düştü Booster Jet motorun gücü. Biraz daha fazlaydı eskiden. Torku da 235 Nm. Mild hibrit sistem, yani ek bir elektrik motoru var bu otomobilin. Ek bir pili var. Pil bu arada yolcu koltuğunun altındaymış. Ben sürücü koltuğunun altında zannediyorum. Swift incelemesinde öyle söylemiştim size. Yolcu koltuğunun altındaymış. Küçük bir pili var. Araç boşta giderken o pili şarj ediyor ve o pilde depolanan enerjiyi de ara hızlanmalarda, ilk kalkış anlarında benzinli motor desteklemek için kullanıyor ya da motor kapatıldığı anlarda, mesela trafikte beklerken ya da 10 km saat hızın altındaki hızlarda motoru kapatabiliyor. Oralarda diğer donanımları beslemek için bilgi eğlence sistemi gibi donanımları ya da aracın elektrik donanımlarını desteklemek için kullanıyor. Öyle bir sistem sonuçta. 15 beygir kadar bir ek güce sahip bu elektrik motoru sayesinde Suzuki S-Cross. Bu da tabii ki ilk kalkışlarda ve ara hızlanmalarda biraz elini güçlendirecektir. 6 vitesli tork konvertörlü şanzıman üzerinden ön aksa ya da All Grip Select isimli bir dört tekerlekten çekiş sistemi üzerinden de iki aksa birden aktarılabiliyor. Bu güç ve tork değeri. All Grip'ten de biraz belki bahsetmek lazım. Farklı modları olan bir Dört tekerlekten çekiş sistemi bu. Suzuki'nin 3 tane farklı çekiş sistemi varmış. Bu ortadaki versiyon diyebiliriz herhalde. Bir tane mod otomatik modu zaten. Otomobil bu moddayken önden çekişli olarak çalışıyor. Ön tekerlekler patinaja düşerse eğer, ön tekerleklerden herhangi biri patinaja düşerse eğer arka aksta devreye sokuluyor. İkinci mod sport modu. Biraz daha fazla tutuş sağlansın, önden kayma eğilim biraz daha geriye gitsin diye iki aksa devreye sokuluyor. Dört tekerlekten çekiş sistemi yani devrede oluyor bu modda. Ama arkaya öyle çok fazla güç de aktarılmıyor. Snow modu yani kar modu ama aslında kaygan zeminlerde kullanmak için gerekli olan ya da tavsiye edilen bir mod. Bu moddaysa arka aksa biraz daha fazla güç aktarılıyor ki mobilite daha rahat olsun. Yani daha geniş bir yelpazede dört tekerlekten çekiş sistemi güç aktarımı sağlıyor diyebiliriz herhalde. Bunlara ek olarak da kilit modu var. Yani transfer kutusunu kilitleyen, gücü ön arka aksı arasında sabit olarak sürekli eşit bir şekilde aktaran bir mod daha var. 60 km saate kadar aktif ve biraz daha zorlu arazi koşullarında gerekli olacak, kullanılacak bir mod bu. Suzuki'nin arazi araçları, küçük arazi araçları özellikle başarısı gerçekten de önemlidir. Burada da bu başarıyı devam ettiriyordur herhalde diyebiliriz. Genel olarak Vitara müşterileri memnun oluyor. Dört tekerlekten çekişli versiyonların hafif arazideki en azından başarısından. Durumlar böyle genel olarak seçeneklerle ilgili biraz size yüzeysel birkaç tane sürüş bilgisi de vereyim ama bunların hepsini detaylandırmasını İstanbul'da yapmak zorundayım. Test parkına araç dahil olduğumda yapmak zorundayım. Çünkü şu anda mesela lastik basınçlarını bilmiyorum gerçekten de ya da sürekli kullandığım yollarda da kullanmadım aracı. Oradaki tepkilerine biraz bakmak lazım. Bu yollardan ilk defa geçiyorum sonuçta. Gayet de kaliteli bir asfalt. İstanbul'da ne yapacağını görmek lazım gerçekten de. Genel olarak otomobil sürüş gayet başarılı. Aslına bakarsanız motorun mesela performans hissi çok iyi. Vitara'da da durum böyleydi. 6 vites tork konvertörlü şanzımanın motorla uyumu gayet güzel. Mild hibrit sistemi kullanmak çok zor değil. Yakıt tüketimi konusunda Vitara çok başarılı olmuştu. İzlediyseniz videoyu. Onun başarısını tekrar edeceğini varsayıyorum ben S-Cross'un, çünkü boyutları biraz daha iri olsa da çok yakınlar yine de. Yani 10-20 santimlik bir fark var arada. O da muazzam bir fark oluşturmayacaktır ya da muazzam bir tüketim makası oluşturmayacaktır. 3 aşağı 5 yukarı onun başarısını tekrarlar diye düşünüyorum. Tabi burada 4 tekerlekten çekiş sisteminin ekstra bir yükü olacaktır muhtemelen motora. Bu da her 100 kilometrede yarımla 1 litre arasında bir fazladan tüketim anlamına geliyor genelde. Burada da herhalde şaşmayacaktır diye düşünüyorum. Bunların hepsi İstanbul'da detaylı bir şekilde size aktaracaklarım arasında. Bunun dışında diğer konular, mesela önde MacPherson, arkada torsiyon çubuğu var. Bu detaylı, kapsamlı makyaj ya da nesil değişimi nasıl derseniz deyin sırasında Geometrisi değişmiş mesela ön aksında, arka aksında hem geometrileri değişmiş hem de bazı parçaları elden geçirilmiş. Mesela ön akstaki alt taşıyıcıların formları değiştirilmiş ya da arka akstaki amortisörlerin ve yayların yine yapısı değiştirilmiş. Biraz daha kaliteli bir sürüş amaçlamışlar. Çoğunlukla buna ulaşmışlar gibi. Yine lastik basınçlarını kontrol etmediğimi hatırlatayım size. İstanbul'da detaylandıracağım konulardan bir diğeri daha, sürekli tekrar ettim bunu ama iyi başarmışlar gibi. Şu an üzerinde gittiğim asfalt üzerinde zaten çok bir sorun yok. Kabul ederseniz burada kimse sorun yaşamaz. Ama biraz daha bozuk zeminlerden de geçtim ve oralarda da mesela süspansiyonun darbe sönümleme başarısı da filtreleme kabiliyeti de gayet iyi gibiydi. Sadece otoyolda biraz sinirli bir karaktere sahipti otomobil. Beklediğimden biraz daha sinirliydi. Biraz daha yumuşak davranmasını bekliyordum ben. Otoyolun kullananlar biliyordur bunu. Silivri'den sonraki bölümünde çok fazla yama var. O yamalardan ciddi bir şekilde etkileniyordu otomobil. Biraz fazla etkileniyordu. Lastik basınçlarının fazla olması da bu ilgili olabilir ama öbür taraftan da normal yollardaki başarıyı da elde etmemesi gerekirdi. Ya darbe sönümleme ve filtreleme başarısı gerçekten çok yüksek bu otomobilin aslında normal basınçlarla ve otoyol sürüşte biraz daha sakinleşecektir. Ya da başka bir durum var artık. Onu da sonra anlatırım size. Yol gürültüleri merak ettikleriniz arasında olabilir. Lastik yuvarlanma gürültüsü mesela şu yolda evet lastik yuvarlanma gürültülerini duyabiliyorum. Bunun da tabii ki basınçlarla alakası var. Mutlaka eğer fazlaysa yükseltir basınçların fazla olması da lastik yuvarlanma gürültülerini. Onun da detayını yine sonra veririm size. Ama mesela güzel asfalt zeminler üzerinde lastik yuvarlanma gürültüsü beklediğinizden daha az olacaktır diye düşünüyorum bu otomobille ilgili. Diğer sesler konusunda güzel yalıtılmış. Mesela fazla rüzgar sesi duymuyorsunuz. Neredeyse hiç rüzgar sesi duymuyorsunuz hatta. Gerçekten çok şiddetli rüzgar var bugün. Otoyolda özellikle onunla karşılaştım umarım. Dönerken biraz daha sakinleşmiş olur hava. Zorlayıcıydı çünkü otoyolda gelirken. Ona rağmen çok fazla rüzgar sesi duymadım kabinde. Bu da güzel bir özellik. Anlatmam gereken başka bir konu var mı diye şöyle bir bakıyorum. Diğer konuların hepsini dediğim gibi İstanbul'da artık detaylandırırım. Bu da zaten çok gereğinden daha fazla uzun bir video oldu diye düşünmeye başladım. O zaman sonuca bağlayacak olursak Suzuki S-Cross için değerlendirilmesi gereken bir seçenek. En önemli avantajı kuvvetle muhtemel yakıt tüketimi olacaktır bu otomobilin. Şu anda yakıt fiyatları bu kadar yükselmişken düşük yakıt tüketimine sahip araçlar gerçekten çok değerli olabilir. Bu konuyu size bırakıyorum tabii ki, sizin önceliğinizde neredeyse yakıt tüketimi konusunda ona bir bakın. Bunun dışında güvenlik var tabii ki bir de. Aktif güvenlik donanımlarının tamamında bütün S-Cross ürün gamında standart olarak gelmesi çok değerli. Çünkü bu sınıftaki en önemli rakiplerinden bazıları perde hava yastığı sunmuyor. Hatta adlandıralım. Peugeot 2008 bir değişiklik olmadıysa baz donanımıyla hala perde hava yastıklarını sunmuyor. En azından şu an için böyle durum. Ve Renault Captur perde hava yastıklarını yine sunmayan bir diğer rakip bu sınıfta.
Böyle düşünülürse, yani perde hava yastığı sunmayanlar varken fazladan diz hava yastığı ve aktif güvenlik donanımlarının standart olarak geldiği düşünülürse S-Cross'un biraz daha çekici gözükmesi gerekebilir. Çünkü güvenlik çok çok önemlidir. Durumlar böyle. Suzuki S-Cross ile ilgili diğer bilgiler artık İstanbul'da, umarım çok daha uzak olmayan bir gelecekte. O zaman beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.